Orman oluşturulacak alanlardan alınan toprak numuneleri Antalya'daki Batı Akdeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün laboratuvarında analiz edilerek uygun fidanların dikilmesi sağlanıyor. Muğla'nın yanı sıra Antalya, Adana, Mersin, Denizli, Isparta ve Burdur'da ormana dönüştürülecek sahalardan alınan toprak numuneleri Orman Genel Müdürlüğü bünyesindeki Batı Akdeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün Toprak Analiz Laboratuvarına ulaştırılıyor. Laboratuvarda eleme, sınıflama ve çeşitli yöntemler uygulanarak birçok aşamadan geçen toprakların analizi 7 kişilik ekibin titiz çalışmasıyla gerçekleştiriliyor. Analiz sonucunda hazırlanan rapora göre alana dikilecek fidanlar belirlenmiş oluyor. Batı Akdeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü Müdürü Neşe Cılız, Anadolu Ajansı muhabirine Orman Genel Müdürlüğü'nün binlerce hektarlık alanı ormana dönüştürmek için ağaçlandırma çalışması yaptığını söyledi. Ağaçlandırmalarda fidanın kalitesi ve tutma oranının önemli olduğunu belirten Cılız, yapılan analizlerde daha sağlıklı ve hızlı bir orman ortamı oluştuğunu kaydetti. Cılız, fidanlıklardaki toprakları da analiz ederek fidanların sağlıklı yetişmesini sağladıklarını dile getirdi. Cılız, sadece ormanlık alanlardaki toprakların analizini yaptıklarını, özel sektör veya şahsa ait bir bahçenin toprağını analiz etmediklerini sözlerine ekledi.